Değerli dostlar merhaba. Fonlarda stopaj oranları 1 Kasım itibariyle yükselebilir. Para piyasası fonları dışındaki fonlar için bugün son gün. Lütfen dikkatle dinleyin. Evet, fonlarda biliyorsunuz stopaj oranları %10 olarak belirlenmişti ama 23 Aralık 2020'den 30 Nisan'a kadar alınan fonlar için %0 olarak uygulanıyordu. Hangi fonlar için olduğuna baktığımızda para piyasası fonları, borçlanma araçları fonları, tabii Eurobond, yabancı borçlanma araçları hariç, fon sepeti fonları ki burada yabancı ve döviz ünvanında geçen fonlar hariç, kıymetli madenler, altın fonları, gümüş fonları ve tabii ki katılım esaslı faizsiz fonlar dediğimiz katılım esaslı fonlarda stopaj 30 Nisan'a kadar alınan fonlar için %0 olarak uygulanıyordu. 30 Nisan'dan sonra 31 Temmuz'a kadar ve daha sonra 31 Ekim'e kadar bu fonlardaki oranlar, stopaj oranları 7,5 olarak belirlenmişti. Şimdi 31 Ekim'de bu sona eriyor. Dolayısıyla 31 Ekim'e kadar alınanlar 7,5 stopaj olarak devam edecek. 31 Ekim'den sonra yani 1 Kasım itibariyle eğer stopaj oranlarında bu avantaj uzatılmazsa %10'a çıkacak. Hangi fonlarda var bu? Para piyasası fonları, borçlanma araçları fonları, fon sepeti fonları, kıymetli madenler ve katılım fonları. Tabii uzun vadeli olarak bu fonlara yatırım yapmak istiyorsanız stopaj avantajını dikkate almak lazım. Çünkü %7,5 ile %10 arasında ufak da olsa bir fark var. Bu da sizin getirinizi etkiliyor. Biliyorsunuz stopaj kazanç üzerinden alınan ve kaynağında kesilen vergi demek. Dolayısıyla %7,5 yerine %10 kesilecek olması sizin tarafınızda negatif olabilir. Tabii bunun için önemli bir nokta daha var. Bugün bu videoyu yapmamın nedeni bu. Valörlü fonlar dediğimiz, yani para piyasası veya kısa vadeli borçlanma araçları dışında kalan fonlarda, örneğin altın fonu alacaksınız, fon sepeti fonu alacaksınız veya borçlanma araçları, orta uzun vadeli borçlanma araçları fonları alacaksınız. Bunlarda alım emrini 1,5'a kadar verdiğinizde bir gün sonra hesabınıza geçiyor. Stopaj avantajından yararlanmak için 31 Ekim'de hesapta olması şart. Bu nedenle 31 Ekim'de hesapta olması için valörlü dediğimiz fonlara bugünden saat 1.30'a kadar emir vermeniz gerekiyor. Eğer yarın emir verirseniz altın fonu için veya teknoloji fonu için o zaman stopaj avantajına dahil olmuyor. Bu yüzden buna dikkat çekmek istedim. Bugünlerde ciddi bir şekilde altını konuşuyoruz, teknolojiyi konuşuyoruz. Uzun vadeli olarak bunlara yatırım yapabilirsiniz. Hem de stopaj avantajından faydalanabilirsiniz. O yüzden bugün saat 30 Ekim itibariyle bugün saat 1.30'a kadar valörlü fonlarda emir vermeniz önemli. Para piyasası fonları ve kısa vadeli borçlanma araçları fonları için bugünden emir vermenize gerek yok. Yarın saat 1.30'a kadar emir verdiğinizde hesabınıza geçeceği için bu noktada yine stopaj avantajına tabi olacaktır. Uzatılıp uzatılmayacağı ya yarın akşam ya 1 Kasım gününde belli olacak. Resmi gazetede bunu takip ediyor olacağız. Herhangi bir değişiklik olursa tekrar buralardan duyurmaya çalışacağım. Herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum.